Arkadaşlar merhaba. on bir Eylül iki bin yirmi üç şirketlere ait haberleri bu kanalda sizlerle paylaşıyorum. Borsaya yatırım yapıyorsanız bu kanalı takip edebilirsiniz. Şimdi Meditera hissesine bakacağız. Meditera Cuma günü kapanışta yüzde sekiz buçuk yükselişte kapattı. MEDTR zirve şurada bir Aralık iki bin yirmi ikide kırk sekiz T L görmüştü. Cuma günü kırk bir yetmişte ise kapattı. Eski zirvesine olan uzaklığı şu anda yüzde on beş. MEDTR'yi sizlerle zaten paylaşmıştım. Şurada da Golden Cross olmuştu. otuz beş T L'de Golden Cross olmuştu. otuz beş T L'den sonra bu ise son otuz yedi günde şu anda yüzde on dokuz yükselmiş gözüküyor. MEDTR'nin kazanmış olduğu bir ihale var. İstanbul İl Sağlık Müdürlüğü tarafından bu ihale açılmış arkadaşlar. İhalenin toplam bedeli otuz milyon yirmi yedi bin T L. MEDTR payına düşen kısım yirmi milyon üç yüz seksen bin T L arkadaşlar. Yani açılan ihalenin bu rakam yüzde altmış yedi nokta seksen yedilik kısmı oluyormuş. İhaleye bir Ağustos iki bin yirmi üç tarihinde teklif verilmişti. İhalede sekiz Eylül iki bin yirmi üç tarihinde sonuçlanmış. Firmanın uhdesinde kalan meblağ yirmi milyon üç yüz seksen bin T L arkadaşlar. Şimdi MEDTR'ye dolar bazlı bir de bakalım. Evet, dolar bazlı baktığımızda zirve şuralar iki Aralık iki bin yirmi ikide iki nokta elli sekiz dolar, şu anda ise bir nokta elli altı dolardan fiyatlanıyor. Yani dolar bazlı eski zirvesine ulaşması için daha hissenin yüzde altmış altı yükselmesi lazım. Yeşil çizgi iki yüz günlük hareketli ortalama bir nokta altmış yedi dolardan geçiyor arkadaşlar. Yani Fibonacci'ye göre direnç bir nokta altmış altı dolar. Daha yukarıda bir nokta seksen dört dolar, destek ise aşağıda bir nokta kırk bir dolar gözüküyor. Yani hissede indikatörler bazında görünüm olumlu arkadaşlar. Videoyu burada sonlandırıyorum. Borsaya yatırım yapıyorsanız bu kanalı takip edebilirsiniz. Videoyu beğenmeyi lütfen unutmayın. Bu videoda anlattıklarım da yatırım tavsiyesi değildir. Hepinize bol kazançlar. Kalın sağlıcakla.